Alternatif tıp hakkında ne düşünüyorsunuz? Nebevi tıp, Allah Resulü'nün sağlıkla ilgili tavsiyeleri, sünnet gibi bağlayıcı mıdır? Bir tane tıp vardır. O da insan sağlığıyla ilgilenen ilim dalıdır. İnsan sağlığıyla ilgilenecek kimsenin mutlaka bu işin eğitimini almış olması, yetkin bir hekimin, kurumun "Bu adam hekimdir" anlamında icazet, diploma vermesi gerekir. Tababet hususunda ehil bir hekim, doktor, gönlünün mutmain olduğu yöntemle tedavi yapabilir. Diliyorsa deneye dayalı ve belli ilkeler belirleyerek küresel bir hüviyet kazanma iddiasında olan modern tıbbın yöntemlerini kullanır, diliyorsa tecrübe ve gözleme dayalı, daha çok yerel, bölgesel bir hüviyete sahip olan geleneksel alternatif tıbbın imkanlarını. Ölçü bellidir. Bir işin eğitimini o işte ehil olan insanlardan almak. Sonrası o işin uzmanına kalmıştır. Meşru olan her yöntemi kullanabilir. Burada iki temel noktaya temas etmek istiyorum. İlki, eğitimden kastım, modern cahiliyenin bir dogması haline gelen eğitimin yeri üniversitedir, safsatası değildir. Zira modern cahiliye, uluhiyet ve rububiyet iddiasına sahiptir. Bunun bir gereği olarak da her şeyi kontrol altına alma, tekelleştirme arzusundadır. Dolayısıyla bireye, topluma yön veren ve sahibini güçlü kılan bilgiyi de kontrol altına almak, tek elinde tutmak istemektedir. Ve bunun için eğitimin yeri üniversitedir anlayışını bir iman ilkesi haline getirmeye çalışmaktadır. Evet, üniversite bir eğitim kurumudur. Ancak bilginin tek kaynağı değildir. Modern cahiliyenin eğitimi üniversite tekeline alma ısrarının nedeni, içinde yaşadığımız sistemle ilgilidir. Şöyle ki, üniversiteler kapitalist sistemin rahmidir. Zira bu kurumlardan mezun olan insanlar 7'den 70'e tüm toplumla temas halindedir. Her mezun alanının uzmanı sayıldığından sözü birey, toplum tarafından dikkate alınmaktadır. Amentüsü tüketim olan kapitalist cahiliye, eğittiği uzmanları birer tüketim teşvikçisi olarak yetiştirmektedir. Örneğin, bir öğretmen sürekli çocuklardan araç gereç istemektedir. Bunlar ihtiyaç mıdır? Çocuğun eğitimine katkısı var mıdır? Alternatif araç gereçler var mıdır? Bunları tekrar tekrar kullanmanın bir yolu var mıdır? Bu soruların hiçbiri öğretmeni ilgilendirmemektedir. Onun öğrendiği tek şey vardır. Eğitim, öğretim bu araçlarla yapılır.
Ne ki biraz derine inildiğinde bu araç gereci üreten şirketlerin aynı zamanda eğitim araç gereçlerini belirleyen akademik kuruluşları fonladığı görülür. Benzer bir durum doktorlar için de yaşanabilmektedir. Hastalık tanı ölçütü ve ilaç belirlemede söz sahibi evrensel kuruluşlar, sağlık sektörüne malzeme üreten şirketlerle içli dışlıdır. Bu ilişkiyi ortaya koyan sayısız haber ve akademik çalışma yayımlanmıştır. Pandemi sürecinde Dünya Sağlık Örgütü ile Çin Devleti arasındaki akçeli ilişkiler ve bunun dünyaya maliyeti bu satırların sadece basit bir örneğidir. Haliyle üniversiteden mezun olan bir tıpçı, kapitalist cahiliyenin kirlerinden arınmadan kimseye hastalık teşhisi koymamalı, ilaç boca etmemelidir. İslami veya insani hassasiyetlerle sistemi inceleyen, arızalarını ortaya koyan ve tıbbi bilgiyi kapitalist kirlerden arındıran insanların deneyimlerinden faydalanmalıdır. Faydalanmalıdır ki kendilerine emanet edilen canları küresel sermaye baronlarının bilimsel yalanlarına kurban etmesin. İkincisi, tüm cahil toplumların yarısı din alimi, kalan yarısı da acar birer doktordur. Bir sağlık sorununuzu anlatmaya görün. En az birkaç cahil önce tanı koyar, sonra da ilaç tavsiyesinde bulunur. Böyle bir toplumda baharatçıların doktor muamelesi görmesi ve sergiledikleri cehalete alternatif tıp demesi doğaldır. Alternatif, geleneksel veya tamamlayıcı tıp. Ne isimle isimlendirirsek isimlendirelim, insan sağlığıyla ilgilenen insanların mutlaka eğitim almış olması gerekmektedir. Nebevi Tıp. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tıbba dair tavsiyeleri iki başlık altında incelenebilir. A. Vahiy kaynaklı olduğunu bildiğimiz tavsiyeler. Örneğin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem insan sağlığını korumak, bağışıklığı güçlendirmek ve oluşmuş bir hastalığı tedavi etmek için bal tavsiyesinde bulunmaktadır. Ebu Said radıyallahu anh'tan şöyle rivayet edilmiştir. Bir adam peygambere gelerek, "Benim kardeşim karnından rahatsız," dedi. Allah Resulü, "Ona bal içir," dedi. Daha sonra adam ona ikinci defa gelince yine "Ona bal içir," dedi. Sonra yanına üçüncü defa geldi, yine ona, "Ona biraz bal içir," dedi. Daha sonra peygambere gelip, "Yaptım," dedi. Bunun üzerine Allah Resulü, "Allah doğru söylemiştir. Fakat kardeşinin karnı yalan söylemiştir. Sen ona bal içir," dedi. Ona bal içirdi ve iyileşti. Buhari, Müslim.
Yüce Allah, Kur'an'da balın insanlar için şifa olduğunu belirtmiştir. Rabbin bal arısına şöyle vahyetti: Dağlardan, ağaçlardan ve onların yaptıkları bal kovanlarından kendin için evler edin. Sonra tüm meyvelerden ye ve Rabbinin senin için kolaylaştırdığı yollarda seyret. Karınlarından çeşitli renklerde içecek, bal çıkar. Onda insanlar için şifa vardır. Şüphesiz ki bunda düşünen bir topluluk için ayet vardır. Nahl Suresi 68-69. Kur'an ve sünnet bütünlüğünde bal tavsiyesinin vahiy kaynaklı olduğunu anlıyoruz. Bununla birlikte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye ettiği şeyi vahiy ile irtibatlandırdığı da görülmüştür. Said bin Zeyd bin Amr bin Nufeyl radıyallahu anh şöyle demiştir: Peygamberi dolaman mantarı İsrailoğullarına gönderilen kudret helvası cinsindendir, suyu da göze şifadır diye buyururken işittim. Buhari, Müslim. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan şöyle rivayet edilmiştir. Bazı insanlar Resulullah'a mantar veya domalan bitkisi yeryüzünün çiçek hastalığıdır dediler. Bunun üzerine Resulullah şöyle buyurdu: Mantar veya domalan kudret helvası cinsinden bir rızık olup suyu göze şifadır. Acve hurması cennet meyvelerinden olup zehire karşı şifadır buyurdu. Tirmizi, İbni Mace. Hastalık tedavisinde tavsiye edilen dualar da bu kapsamdadır. Zira dua, rukiye, dini bir tavsiyedir ve vahiy kaynaklıdır. Abdülaziz radıyallahu anh'tan şöyle rivayet edilmiştir. Ben ve Sabit, Enes bin Malik'in huzuruna girdik. Sabit, "Ey Ebu Hamza, ben hastalandım" dedi. Enes, "Sana Resulullah'ın yaptığı rukiye ile rukiye yapayım mı?" dedi. Sabit, "Yap" deyince Enes şöyle dedi: Ey insanların Rabbi! Ey hastalığı gideren Allah'ım! Şifa ver. Şifa veren sensin. Senden başka şifa veren yoktur. Geriye hastalıktan eser bırakmayan bir şifa ver. Buhari. İbni Abbas radıyallahu anh'tan şöyle rivayet edilmiştir. Nebi, Hasan ve Hüseyin'e okuyup üflüyor ve şöyle diyordu: Şüphesiz babanız da bunlarla İsmail ve İshak'a okuyup üflüyordu. Her bir şeytandan ve her bir zehirli haşerattan, insana zarar ve musibet celbeden her bir gözden Allah'ın eksiksiz kelimelerine sığınırım. Buhari. Osman bin Ebul As radıyallahu anh, Müslim olduğundan bu yana bedeninde hissettiği ağrıyı Resulullah'a bildirmiş ve bunun üzerine Resulullah ona şöyle buyurmuştur: Elini ağrı hissettiğin yere koy ve 3 defa Bismillah de. 7 defa hissettiğim ve sakındığım şeyin şerrinden Allah'a ve O'nun kudretine sığınıyorum diye dua et. Müslim. Bazense Allah Resulü bir tavsiyede bulunur ve tavsiyesinin gerekçesine baktığımızda gaybi bir bilgiye dayandığını görürüz. Anlarız ki bu bilginin kaynağı vahiydir. Çünkü gaybi konular akılla, tecrübeyle, bilimle bilinmez. Koruyucu sağlık tedbiri olan ve bugün çokça konuşulan el yıkama meselesini buna örnek verebiliriz. Kim elinde yemek artığı, kiri olduğu halde ellerini yıkamadan uyur ve ona maddi ve manevi bir musibet gelirse yalnızca kendini kınasın. Ebu Davud. Bu hadisten anlaşılan, ruhani varlıklarla kirli el arasında bir münasebet olduğu, ellerini yıkamadan uyuyan insana Allah'ın dilemesiyle zarar verebilecekleridir. Bu da gaybi bir konudur, yalnızca vahiy ile bilinebilir. Kur'an ve sünnetin birlikte tavsiye ettiği, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin vahye dayandırdığı, gerekçesi gaybi olan veya başka yollarla vahiy kaynaklı olduğunu anladığımız tıbbi tavsiyeler, onun sallallahu aleyhi ve sellem sünnetidir ve bağlayıcıdır. B. Vahiy kaynaklı olup olmadığını bilmediğimiz tavsiyeler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dünyevi konularda konuştuğunda, ki tıp dünyevi bir ilimdir, her zaman vahiy kaynaklı konuşmazdı. Tecrübe, gözlem, yetiştiği bölgenin örf ve adetlerine dayanarak da konuşur, tavsiyelerde bulunurdu. Cüdane binti el-Esediye radıyallahu anha, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işitmiştir. Süt emziren kadınla birleşmeyi yasaklamayı içimden geçirdim. Sonunda Rumların ve Farsların bu işi yaptıkları ve bunun çocuklara zarar vermediği aklıma geldi. Müslim. Usame bin Zeyd radıyallahu anh şöyle demiştir. Bir kimse Resulullah'a gelmiş ve ben hanımımla azil yapıyorum demiş. Resulullah, bunu niçin yapıyorsun buyurmuş. O da çocuğuna veya çocuklarına acıyorum demiş. Bunun üzerine Resulullah, eğer bu zararlı bir şey olsaydı Farslara ve Rumlara zarar verirdi buyurmuş. Müslim. Gıyle, hamile veya emziren kadınla cinsel birliktelikte bulunmaktır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunun çocuğa zarar vereceğini düşünmüş ve yasaklamak istemiştir. Sonra Rum ve Fars kavimlerinin gıyleden zarar görmediğini hatırlayınca yasaktan vazgeçmiştir.
Yine kendisine soru soran bir sahabiye azil yapmanın Fars ve Rumlara zarar vermediğini söyleyerek müsaade etmiştir. Dikkat edilirse tavsiyenin kaynağı vahiy değil, gözlemdir. Abdullah bin Abbas radıyallahu anh şöyle demiştir. Halid bin Velid'le birlikte Resulullah'ın yanına girdik. Kendisi Meymune'nin yanında bulunuyordu. Bir süre sonra kızartılmış keler getirildi. Resulullah getirilen yemeğin ne olduğunu sormadan elini yemeğe uzattı. Meymune'nin evinde bulunan kadınlardan birisi yemek istediği şeyin ne olduğunu Resulullah'a bildirin dedi. Bunun üzerine Resulullah hemen elini yemekten çekti. Ben de kendisine, "Ey Allah'ın Resulü, bu haram mıdır?" dedim. O da, "Hayır, haram değil ama keler benim kavmimin topraklarından yenilmesine alıştığımız yiyeceklerden değildir. Bu sebeple ondan tiksiniyorum" buyurdu. Halid bin Velid radıyallahu anh, ben de keler yemeğini önüme çekip yedim. Resulullah benim yediğimi seyrediyordu demiştir. Buhari, Müslim. Cabir bin Abdullah radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah'a keler getirildi. Kendisi yemeği kabul etmedi. Bilemiyorum, belki de şekli değiştirilen kavimlerden olması nedeniyledir demiştir. Müslim. Görüldüğü gibi bu davranışın nedeni Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yetiştiği örf ve bir tahmindir. Bu nedenle Halid bin Velid, Fadl bin Abbas ve Ömer radıyallahu anhuma o hayvandan yemiş, Meymune annemiz yememeyi tercih etmiştir. Rafi bin Hadic radıyallahu anh şöyle demiştir. Peygamber Medine'ye gelmişti. Medineliler hurma ağaçlarının erkek çiçeğini dişi çiçeğe batırır, buna da hurma ağacını aşılama derlerdi. Resulullah, "Ne yapıyorsunuz?" buyurdu. Onlar da, "Biz hep böyle yaparız" dediler. Resulullah da, "Belki bunu yapmazsanız daha iyi olur" buyurdu. Onlar da bunu bıraktılar. Bunun üzerine hurmalar döküldü veya azaldı. Bu durumu kendisine söylediler. O da, "Şüphesiz ki ben de bir insanım, beşerim. Size dininizden bir şey emredersem onu alınız. Ama size kanaat olarak bir şey emredersem bilin ki ben de bir insanım, beşerim" buyurdu. Müslim. Enes radıyallahu anh şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hurma ağaçlarını aşılayan bir topluluğa uğramış ve bunu yapmazsanız daha uygun olur buyurmuştur.
Bunun üzerine hurma ağaçları kuru kabuk hurma vermiş. Yine onlara uğramış ve hurma ağaçlarınıza ne oldu buyurmuş. Onlar şöyle şöyle buyurmuştunuz demişler. Resulullah da siz dünya işlerini daha iyi bilirsiniz buyurmuştur. Müslim. Burada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir tavsiyede bulunmuş ve sahabiler de onu uygulamıştır. Bu tavsiye nedeniyle maddi bir kayıp yaşanmıştır. Allah Resulü bunun üzerine siz dünya işlerini daha iyi bilirsiniz diyerek yalnızca dini tavsiyelerinin bağlayıcı olduğunu belirtmiştir. Onun sallallahu aleyhi ve sellem eğittiği sahabe de zaman içinde bu ayrımı fıkh etmiş ve o bir şey tavsiye ettiğinde tavsiyenin kaynağını sormuştur. Muhasara hali Müslimlerin aleyhine uzayıp gidince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Gatafan komutanlarından Uyeyne bin Hısın ve Haris bin Avf'la şayet kavimleriyle birlikte çekip giderlerse Medine'nin yıllık meyve mahsulünün 1/3'ünü vermek kaydıyla anlaşma yapmak istedi. Görüşmeleri bu şekilde devam ediyordu. Daha sonra Allah Resulü bu hususta Sa'd bin Ubade ve Sa'd bin Muaz'ın görüşlerini sordu. Onlar, ey Allah'ın Resulü, eğer Allah bunu bu şekilde sana emretmişse başımız gözümüz üstüne. Yok, eğer bu sadece senin, bizim için yaptığın bir şeyse buna hiç hacet yok. Çünkü bir zamanlar biz ve şu kavim Allah'a şirk koşarken, putlara taparken bile bunlar misafirlik ve satın almanın dışında Medine'nin tek bir meyvesini yemeyi bile umamamışlardır. Şimdi Allah bizi İslam'la şereflendirmiş, ona ulaştırmış ve seninle kuvvetlendirmişken mi mallarımızı onlara verelim? Onlara kılıçtan başka bir şeyimiz yok, dediler. Allah Resulü de görüşlerini haklı bularak, ben ancak bütün Arapların sizin üzerinize üşüştüklerini gördüğüm için böyle bir şey istemiştim, dedi. Zadül Mead. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Kureyş kuvvetleri hakkında yeterli miktarda bilgi topladıktan sonra, müşriklerden önce Bedir kuyularına varmak ve onların kuyuları istila etmelerine engel olmak için ashabıyla beraber Bedir kuyularına doğru aceleyle hareket ettiler. Nihayet Resulullah Bedir kuyularının en yakın yerinde konaklayıp orayı karargah yapmak istedi. Hubab bin Münzir ayağa kalkarak Resulullah'a, "Ey Allah'ın Resulü, bu konakladığın yer sana Allah'ın konaklamanı emrettiği, bizim için ilerisine gitmemizin ve gerisine çekilmemizin caiz olmadığı bir yer midir? Yoksa şahsi görüş, harp planı ve tedbiri midir?" diye sordu. Resulullah, "Hayır, bu bir görüştür, bir harp planıdır ve tedbirdir" buyurdu.
Bunun üzerine Hubab, "Ey Allah'ın Resulü, burası karargah olarak seçilecek bir yer değildir. Ey Allah'ın Resulü, insanları buradan hemen kaldır. Müşrik ordusunun yakınındaki suyun başına gidip konaklayalım. Onun gerisindeki kuyuları kapatalım. Sonra bir havuz yapıp suyla dolduralım. Sonra kavminle savaşalım. Biz susadığımızda havuzdan su içeriz. Onlarsa su bulup içemezler," dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hubab'ın görüşüne göre hareket etti ve askerleri alıp düşmanlara daha yakın bir yere konaklandırdılar ve orada karargah kurdular. Sonra havuzları inşa edip diğer kuyuları tahrip ettiler. Siyer-i Nebi, Sallabi. Sonuç: Tıp dünyevi bir ilimdir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tıbba dair tavsiyelerinde asıl olan dünyevi birer tavsiye olmasıdır. Şayet tıbbi bir tavsiye vahye bağlanmamışsa bu konuda son sözü söyleyecek olan günümüz tıpçılarıdır. Zira Allah Resulü'nün bizzat kendisi dünyevi emirlerinde siz daha iyi bilirsiniz diyerek işi o alanın uzmanlarına havale etmiştir. Örneğin hacamat uygulamasını ele alalım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir tedavi yöntemi olarak hacamatı uygulamıştır. Ancak bu onun başlattığı vahiy kaynaklı bir uygulama değildir. Hacamatın tarihçesine baktığımızda ne demek istediğimiz daha iyi anlaşılacaktır. Bu noktada hacamatın tarihçesine dair bir doktor hanım kardeşimizin kaynakları tarayarak yaptığı derlemeyi paylaşmak istiyor, yardımı için kendisine teşekkür ediyorum. Hacamatın tarihçesi. 1. Kupa tedavisi Orta Doğu'da M.Ö. 3500 yıllarında 5500 yıl önce ilk kez Asurlular tarafından hayvan boynuzları ve bambular kullanılarak uygulanmıştır. 2. Kupa tedavisine ait en eski yazılı belge ise M.Ö. 3300 yılında Antik Makedonya'daki uygulamaları anlatan Ubi Platore Ibi Evacua adlı eserdir. 3. Ebers Papyrus isimli kaynakta M.Ö. 1550'de kupa tedavisinden bahsedilmiştir. Yine Ebers Papyrus adlı kaynakta hacamatın faydaları anlatılmaktadır. Hacamat, sistemli olarak ilk kez Eski Mısır'da kullanılmıştır. Yabancı maddeyi vücuttan uzaklaştırmak için hacamat yoluyla kan alma tavsiyelerine ait belgeler bulunmaktadır. Ebers Tıp Papirüsü, M.Ö. 1550 yıllarında yazıldığı sanılan ve Mısır'da bulunan bir yazmadır. Adını kendisini 1873 yılında dünyaya duyuran eski Mısır uzmanı George Maurice Ebers'tan almıştır. 4. Ayurveda kitabında belirtildiğine göre M.Ö. 1500 yıllarında Hindistan'da yaş kupa terapisi uygulanmıştır. 5. Arkeologlar Çin'de M.Ö. 1000 yıllarına ait kupa tedavisi kanıtlarına rastlamışlardır. Ko Hong'un Acil Durumlar için Reçeteler El kitabında hayvan boynuzlarından yapılmış kupaların püskül drenajında nasıl kullanılacağı anlatılır. 6. Herodot, Mısırlı doktorların hem kuru hem de yaş kupa tedavisi uyguladıklarını belirtmiştir. Kupa tedavisinde kupa uygulanan yerlerin çizilmesi suretiyle vücut kusurlu maddeden arınma imkanına sahiptir. Aynı zamanda ağrı azalması, iltihabın geçmesi, zayıf bünyenin güçlendirilmesi, baş dönmesi ve bayılma eğiliminin kaldırılması, yüzeye doğru oturmuş, durgunlaşmış kusurlu maddenin uzaklaştırılması ve daha birçok benzer hastalıklar da kupa uygulamasıyla tedavi olur. 7. Milattan önce 413 yılında hastalardan kan almak gerçek anlamda bir tedavi metodu haline gelmiştir. Grek filozofu ve hekimi Empedokles'ten itibaren 19. yüzyılın ortalarına kadar tababette hakim olan hümöral patoloji, hücresel hastalıklar teorisine göre dış dünyanın yapı taşları sayılan dört unsura toprak, su, hava, ateş, karşılık insan vücudunda da dört sıvı, kan, balgam, sarı safra, kara safra bulunmakta ve bunların denge halinde olması sağlığı, dengenin bozulmasıysa hastalığı meydana getirmektedir. 8. Modern tıbbın babası Hipokrat ve Yunan tıbbının büyük hekimi Galen hacamattan bahseder. Hipokrat iki tür hacamattan bahseder. Kuru hacamat ve yaş hacamat. Hipokrat, kan alınan kişiden dayanabileceği miktarın alınmasını, müzmin hastalara uygulanmamasını söylemiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem 4000 yıldır uygulana gelen ve o dönem tıpçılarının da sıklıkla başvurduğu bir yöntemi aldı ve kullandı. Tarımda, sanatta, yeme içmede, savaş stratejisinde kendi gününün tekniklerini kullandığı gibi. Bu sebeple hacamat sünnettir demek yerine hacamat Allah Resulü'nün de kullandığı bir yöntemdir demek daha doğru gözükmektedir. Hacamatı bir örnek kabul ederek bunu diğer tıbbi yani dünyevi tavsiyeler için düşünebiliriz.
Bu bilginin, ayrımın bize şu faydası olacaktır. Örneğin, Müslim veya İslami hassasiyeti olan, dinle ve Allah Resulü'nün sünnetiyle sorunu olmayan bir doktor, size hacamat yapmamanız, sülük ya da çörek otu kullanmamanız gerektiğini, size özel nedenlerle bu sayılanların sağlığınıza zarar vereceğini söylüyorsa, dünyevi bu ilimde uzman olan doktoru dinlemelisiniz. Dünyevi işlerde kendi tavsiyesi olsa bile daha bilgilileri dinlememizi isteyen bizzat Allah Resulü'nün kendisidir. Bir grup alim, Allah Resulü tıp öğretmek için gelmedi diyerek tıbba dair tavsiyeleri bağlayıcı görmemiştir. İbni Haldun, Mukaddime. Selam ve duayla.